Çalınan Asil isimli Sivas Kangalı köpeğini her yerde arıyor. Başiskele'de ikamet eden bir vatandaş 10 Nisan tarihinde çalınan Sivas Kangalı cinsi köpeğini her yerde arıyor. Ajans 9 sunucusu gazeteci Çetin Gürol da Kocaeli TV ekranları aracılığıyla vatandaşlara çağrıda bulundu.
Vatandaşımızdan yayın arasında attılar. Evet, bu köpeğimiz Sivas Kangal köpeği. Asil, ismi de Asil. 10 Nisan 2024 tarihinde Kocaeli Başiskele'den çalınmış. Görenlerin 0535 550 0234 numaralı telefona bildirmesini istiyor sahipleri. Evet, sizlerden gelen böyle talepleri de işte WhatsApp hattımıza atabilirsiniz. WhatsApp hattımızdan bizler de size duyuyoruz. İşte Sivas Kangal köpeğimiz Asil her yerde aranıyor. Numarası da mevcut. Görenler, duyanlar, bilenler lütfen o şahısları, yani sahiplerini arasınlar. Sahipleri gerçekten dört bir koldan köpeklerini arıyorlar diyoruz.